Merhaba sevgili çiçek severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size coştukça coşan, yaz çiçeklerini açan sardunyalarımı göstermek istiyorum. Baharda çok açmışlardı. Ee, yaz geldikten sonra bir süre dinlenmeye çekildiler. Şöyle bir iki üç hafta kadar. Sonra tekrar canlandılar. Bakın size çiçeklerini göstermek istiyorum. Ne kadar canlı olduklarını görün istedim. Görüyor musunuz ne kadar güzeller? Şu yaz sıcağında açmaktan vazgeçmediler. Çok güzel açtılar. Şöyle bir sardunya türüm var. İki renkli. Tozlaştırma yaptım sabah. Şunu göstermek istiyorum bakın. Bu tohumdan ürettiğim sardunyam çiçek açtı ve rengi toz pembe. O kadar güzel ki. Şu daha henüz açmadı. Şurada bir kırmızı kadifeli gibi sardunyam var. O çiçek açmadı henüz. Baharda vardı çiçeği ama sonradan e, daha çiçek açmadı. Gelişmeye devam ediyor. Çok susuyorlar. İki güne kalmadan akşamları suluyorum. Bir tane ceylan gözü sardunyamı kaybettim bu sıcaklarda. Çok üzüldüm ona. O kadar güzeldi ki rengi. İnşallah yine olur. Evet. Şuradaki sardunyam hiç çiçek açmadı henüz. Boyuna uzayan bir sardunya türü bu. Bodur değil. Henüz çiçek açmadı. Onu çok merak ediyorum. Kırmızı mı beyaz mı diye. Şu var. Şu da uzayan türlerden. Bu beyaz açıyor. Dibindeki bordo. Onun yaz, baharda vardı ama yaz girdikten sonra açmadı. Şöyle bakın. Şuna bakın, nar çiçeği renginde ne kadar güzel değil mi? Şu üçünü yan yana çekmek istedim. Çok güzel, harika. Maşallah. Çok güzeller. Allah ne renkler veriyor. Şu kara toprağın üzerinde yeşil yaprakların arasından türlü renklerde, türlü e, desenlerde, şekillerde yapraklar, çiçekler çıkarıyor değil mi? Ne kadar güzel. Şunlara bakıp da ya var edeni hatırlamamak elde değil.
Benim tohumdan ürettiğim sardunyam bundandı. Ama bundan daha açık renkte açtı. Şunu ben farklı diyerek almıştım ama buna çok benziyor. Olsun, iki türüm olmuş oldu sanki ama bir, bir ton açığı. Fazla e, yan yana getirdiğimiz zaman belli oluyor. Bir ton açığı sanki ikisi aynıymış gibi görünebilir ama bir ton açık renkte. Bu da onun yavrusu ama e, bu da onun bir ton açığı oldu. Böyle açıklı koyulu çok güzel bir renk oluştu. Şuna bakar mısınız? Hani ben e, tozlaştırma yaparken diğerinden alıp diğerine sürüyorum, diğerinden alıp diğerine sürdüğüm için galiba tohumumuz biraz farklılaştı. Şu da bu renkte. Harika değil mi? Maşallah maşallah. Çok güzel. Şurada bir sardunya türüm var. O da bu arada açacak. Açmıştı ama geçti bunun çiçeği. Bakın şuradakini görüyor musunuz? Sakız sardunyamın çiçeği. Bir uzaktan göstereyim şöyle. Boyu uzadı. Ve görüyor musunuz şunun rengine? Maşallah. Hala bir sürü tomurcuğu var. Bir çubuğa bağladım. Çok yayıldı. Şöyle uzun bir çubuk e, soktum dibine ama bağladım kurdeleyle. Bakın dibinde de var. Şöyle dalını uzattı. Şurayı göstereyim. Şurada var. Sukulentlerin içinde. Şu da beyaz sakız sardunyam. O da çiçekte. Dibinde bir kırmızı var. Görüyor musunuz? Çok güzel. Büyütüyorum biraz. İyi görün diye. Biri böyle. İki tür sakız sardunyam var. Biri bu renkte. Diğeri de beyaz bu renkte. Görün istedim. O da coştu. Yazın da büyümeleri durmadı. Bakıyorum. Emek veriyorum. Biz çiçek severler duramıyoruz ama bir yere gittiğimizde ne olacak bilmiyorum tabi. Evet, şurada karides çiçeğim gelişti. Onu da bir çubuğa bağladım. Çok yayılıyordu etrafa doğru. Bakın ne kadar güzel değil mi?
Suya doymak bilmiyorlar. Bu sıra havalar çok sıcak olduğundan suya doyuramıyorum bunları. İki günde kalmadan suluyorum. Parmağımı sokuyorum diplerine. Ee, böyle iki santim olacak şekilde e, kuruysa suluyorum. Evet arkadaşlar, sardunyalarım coştukça coştular. Bunlara yumurta kabuğu, haşladığım yumurta kabuğunun yumurtanın suyunu veriyorum. E, ayrıyeten e, muz kabuğu suyu da veriyorum. E, çok sevdiler. Böyle arkadaşlar, sizlere yeniden göstermek istedim sardunyalarımı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.